Bir efsane görmeye hazır mısınız?
Hangi tuşla ateş ediyorduk bileniniz var mı?
Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Oyuncu Kayısı. Bugün süper, mükemmel, harika bir video ile karşınızdayım. Bugün H1Z1 oynayacağız. Kanala destek olmak istiyorsanız like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyun birazdan başlayacak. Öncelikle şunları söyleyeyim. Oyuna dair hiçbir becerim yok. Hiçbir şekilde bir becerim yok. Acemiyim bu oyunda. Videoda rezil olmayayım diye önceden kontrolleri falan her şeyi öğrendim. Ama pek oynayabildiğim söylenmez.
A few moments later.
Ve 20 saatin sonunda oyun başladı. Şu bölgeye ineceğim. Pek de kalabalık yerlere gitmek istemiyorum. Acemiyiz biliyorsunuz. Ha, önceden bu oyunu hiç oynamadım ama PUBG tarzı oyunları oynadım. PUBG oynamışlığım var az çok. Evet, azıcık lootlanalım. Şu anlık lootum güzel. İnşallah benim sesim de oyunun sesi de size güzel geliyordur. Çünkü bundan öncesinde çok sorun yaşadım bunun hakkında. Ben şöyle hızlıca bir lootlanayım. Yeter artık kapılar. Arkadaşlar bu oyunda tek bir yanını sevmedim. Şu ana kadar tabii. Daha önümüze ne çıkacağı belli olmaz. Hiçbir yere tırmanmıyor. Tırmanmıyor ya. PUBG'de mesela böyle bir sorun yoktu. Tırmanma özelliği gelse daha güzel olacak oyun. Ve lootumuzun ardından alan geldi zaten. Gitmeye başlayalım ufaktan. Hop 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 hop.
Hop, hop. Ya tabii tuşları bilmediğim için pek deniyorum neyin ne olduğunu. Ama ana tuşları öğrendim. Ateş etme, zıplama vesaire. <clears throat> Arkadaşlar çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara bekliyorum. Yazarsanız çekme ihtimalim var. Ya ben bir tuşta çok takıldım ya. Silah tek tek atıyor. Taramıyor. O benim hoşuma gitmedi pek. Acaba nereden taratma modu var ya? Yoksa yok mu? Silah özel bir şey mi bu? Anlayamadım. Bunun çözümünü biliyorsanız yorumlara yazarsanız iyi olur benim için. Evet, hayret. Bu zamana kadar yaşadım ilk defa. Dağ keçisi gibiyiz anasını. Buraları da gezeceğim. Evet. Önümüzde araba yok. Var. O da gölün karşısında. Şu an alan birazcık sıkıntı oldu benim için. Neyse şöyle giderken daha az çok bir şeyler toplayalım. Ölmeyelim. Ben öldürürüm ki bu alana. Karşıya gidene kadar. Hadi birazcık seri, birazcık seri. Kaldır kalçanı hadi. O zaman run. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Evet. Gelmişken şunu da.
<laughs> Yeah, boy.
Hadi bakalım basalım şöyle. Evet, oyun çabuk mu bitti, bana mı öyle geldi acaba? Çünkü 10 kişi kaldı ya, ne ara oldu? Ben daha bir tane adam göremedim. Neyse, en azından videoya rezil olmayayım. Hop. Ki oyuna yeni başlamama rağmen normalde bana seviyeme göre, yani benim gibi adamlar vermesi lazımken verdikleri adamlar deseni olan böyle ne bileyim uzun yıllarını harcamış adamlar. Drop'a gidelim mi bir çılgınlık yapıp? Hadi gidelim. Videomuz azıcık eğlenceli olsun. Şöyle indim. Ah bir dakika ya. Arkadaşlar cidden yazın ya. Ya bilen varsa, çünkü silahın taramasını istiyorum şu an. Taraması sıkıntı. Kimse yok galiba drop'a giden. Bir de bu oyunda bir tane daha sıkıntı var. Haritada galiba, yani var da ben mi rastlamadım? Haritada şey işareti yok derken avımız var. Avımız var. Haritada ayak izi vesaire, araba izi hiçbir şey göstermemesi. Sıkıntımız. Yani göz göre göre adamı saldık, gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne yapacağım? Uslu durmayacağım. Yavaşça adama doğru gideceğim. Ah, solda bir tane daha drop var. Hop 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 çatışıyorlar. Atayım mı mermi? Ya joystickle oynaması çok sıkıntı desem. Bir dakika, benim elimdeki sniper mı ya? SKS gibi bir şey mi bu elimdeki? Tek tek atıyor. Of. Duracak adam, %100 eminim. O yüzden geçiyorum buraya. Biz ufaktan alana geçelim. Hop, o adam da gidiyor.
Burada duracağım. Hadi bakalım. Şu anlık bir tane bile mermi yemedim. Bir tık bile canım gitmedi şu an. Ne? Şomağız açıldı mı? Ya bir beni mi geriyor şu oyunun siren sesleri? Acayip geriyor insanı. Bu arada oynadığım cihaz söylemediysem PlayStation 4. Gayet iyi. Yayında bile kasmıyor yani şu an. Oyun kaydında bile kasmıyor. Almayı düşünen tavsiye ederim. Ama içine oyun atması sıkıntı. Yani her şey para olmuş. Dolar 8'i bulunca tabi ne bekliyoruz ki? H1Z1 de ücretsiz oyun. Oynamak istiyorsanız indirebilirsiniz.
<laughs> Yeah, boy.
Oo, bir uçak sesi geldi. O değil de ben arabamı bıraktım ama neden? Sebebi neydi? Alan yine geliyor bak. Adamlar %100 şurada. Montajda zoomlayalım oraya hemen Kayısı Bey. Hemen şuraya zoomlayalım. %100 orada. 5 kişi kalmış. Acaba 5'in içinde ben de sayılıyor muyum sayı olarak? Yani 4 kişi mi var yoksa tam 5 kişi mi? Hadi be, bir tane mermi yiyeyim he. Çok sıkıcı geçmesin video. Şöyle. Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Bir dakika. Binemiyorum. Benim için tasarlanmamış. Gelip bu evde pusacağım. Hadi bakalım. Aha. Oyunun bana garezi var galiba.
Aha. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Sol üst köşeye bakın. Adamların deseni var. Oyuna yeni başlayanlarda bu olmaz yani doğal olarak. Hemen para yatırmaz insan. Of be. Mis gibi bir yere geldim. İnşallah benden başka kimse yoktur. Araba mı o? Aa, araba gidiyor. Geri dönecek o, alan geldi çünkü. Ben şöyle atlamayı düşünüyorum ya. Bir dakika. Canım gitti. Aha ha ha. Pişt, pişt. Ayakkabıların güzelmiş. Converse. Pişt. Arkadaşlar bu oyundaki animasyonlar da çok güzel ya. Beğendim. Güzel. Artı bir puan. İkinci elle sinirli bir şekilde giriyorum. Ben geldim. Hadi bakalım. Korkun benden artık. Arkadaşlar bu arada az çok yüzünüzü gülümsettiyse, eğlenmenizi katkıda bulunduysa bu video, like atmayı unutmayın. Aramızda korona olan varsa ya da karantinada canı sıkılan varsa artı bir eğlence. Evet hadi bakalım. Bu el güzel oynayacağım ya. Kararı verdim ben. Bu el çok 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 güzel oynayacağım. Bu silahı alayım mı ya? Alıyorum. Almayacağım diyecektim de. Hayır hayır hayır. Ha tamam. Yeni bir tuş öğrendim arkadaşlar. İşe yaramayan, elimizdeki bulunmayan silahtan kalma mermileri atma tuşu. O çok işime yarayacak. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben hızlıca bir lootumu yapayım. O sırada siz de abone olun. Hadi bakalım. Bak adamım kayıyor ya. Lootum bitti bu arada. Adamım kayıyor bakın. Bak. Michael Jackson mı? Ne? Bak bak kendi kendine sağa gidiyor. Bak. Ya ben yapmıyorum ama. Heh. Neyse biz de koşmayız, olur biter. Adam mı gördüm orada? Dürbüne bakın. 8x ya. Arkada mı kaldı araba? Ha, araba buradaymış. İleride sanıyordum. Tabi videoda sıkılmayın diye böyle koşma sahnelerini kesiyorum. Adam
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ya nasıl ölürüm? Nasıl ölürüm ben? Nasıl adam ölmez?
tabi ölmez. Kaska bak. Çantaya bak. Yeleği de vardır bunun şimdi. Bu el güzel oynayacağım ya. Kararı verdim ben. Bu el çok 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 güzel oynayacağım. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Benden olmaz. <laughs> Neyse ya. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.